Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden maçımıza, ligimize devam ediyoruz. Ve size çok güzel bir sürprizim var, bilginiz olsun. Kart açılışı yaptım. Yani hani para yatırarak kart açılışı yapmadım. Sağ olsun dün canlı yayın yaptım. Canlı yayınıma 3 kişi katıldı ve o canlı yayında bana yardımcı oldular. Allah onlardan bin kat razı olsun. Nasıl yapacağımı öğrendim. Ve en çok sevdiğim futbolcuyu sonunda kendi takımıma aldım. Ve de onun ismini söylemeyeceğim. Maçta maç yapma esnasında kendiniz göreceksiniz. Bu maç zaten kritik bir maçtır. Ona göre <coughs> mücadele edeceğiz. Bilginiz olsun. Siz de birer like, birer abone olursanız çok sevinirim. Dün oynadım arkadaşlar da birer yorum yaparsa çok çok sevinirim. Kim ki benim istediğim sizde olan da bende olmayanı sonuçta elde ettim. Sana da çok çok teşekkür ediyorum o Trabzonlu olan arkadaşıma. Hatta Steam'de de bağladık ve birlikte bayağı bir konuştuk da. Sohbetimizi de yaptık. 4'e kadar konuştuk sohbet. Ve ligimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ben burada size göstermemeye çalışacağım yeni kartımı. Maçın içerisinde kendiniz göreceksiniz. Ve en çok sevdiğim oyuncu. Ve en çok sevdiğim işte ya, işte ya.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Kral geldi.
Güneşli bir gün.
Aramıza kral geldi geldi.
Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Bu bir kraldır kral. Seni seviyorum be.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
Siz gördünüz, yapacak bir şey yok.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor.
Şimdi sizler de birer like atarsanız beyler.
Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Baksana, seni yerim ben, seni yerim. Yeter ki topu bir ona vereyim ya.
Maç başladı. Messi oyunu iyi açtı. Müthiş bir çalım ve şut geldi.
Ah.
Muhteşem bir kurtarış.
Plase'yi de öğrendim beyler. Sağ olsun o Trabzonlu bana çok destek oldu.
Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Yeter ki gerizekalı.
Ronaldinho takımı için önemli olmayı bırak, takımının resmen can damarı.
Hem saha içerisindeki hem de saha dışındaki o karakterli duruşuyla herkesin göz bebeği haline geldi. Bu saygıyı gerçekten fazlasıyla hak ediyor.
Yes, gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel.
Geçmeyi başardı.
Gel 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 gel. Hop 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 hop.
Harika performans.
Abi nazar ettirdim ya.
Ronaldinho bu tarz koşu fırsatlarını çok seven bir isim. Böyle mücadelelere hayır diyemiyor.
En azından bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir şey diyemiyorum.
<laughs> Abi ya.
Stepanenko. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor.
Ronaldinho sen hoş geldin.
İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Evet, yeni transferimiz Ronaldinho.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Aradan bir pas. İlerleyecek bir yol buldu.
Git bebek, git bebek, git bebek, git bebek. Ah.
Ronaldinho! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Olmadı. Plus atacaktım, olmadı.
Ronaldinho kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Van Dijk. Ronaldinho. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı.
Yok, kandıracağız.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum.
Ben bir alışayım. Beyler birkaç, şu an 4 parmak oynuyorum biliyor musunuz?
Henüz gol olmadı. Thiam. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve topu kaptırdı. Ronaldinho. Zorlu bir mücadele oldu.
Ronaldinho kalk. Ronaldinho. <laughs>
Messi ilerliyor. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Mbappe! Evet, topu kim alacak? Müthiş bir fırsat daha. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Seni yerim ulan.
Ve attı.
Ulan seni yerim.
Tam da beklediğimiz gibi.
Seni seviyorum be.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
O adamı seviyorum.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Eşitlik bozuldu. Bir bitirebilir mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Az kala yiyorduk.
Umut Bozok herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Kafaya vur. Kafaya vurursun sen. Sen.
Ve müdahale geliyor. Sert bir müdahale oldu. Ronaldinho. Ronaldinho! Top boşa çıkıyor.
Aa. <laughs>
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Senin
Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa mesafeli oynuyor.
RONALDINHO!
Olmadı. İstediğim yere gidemedim.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Kane vurdu gönderdi.
Ah, biraz daha gitmem lazım.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Plase'yi bir türlü atamadım be.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Umut Meraş. Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gideceğiz gibi duruyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Ya olsun bir zahmet. Olsun olsun.
Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor. Büyük şans. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
<laughs>
Fenerbahçe karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında.
Bir de bir şeye bakayım ya.
Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Tamam, güzel yere girmiş o.
Stepanenko. Ve faul. Karar serbest vuruş.
Serbest vuruşunu yap. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum.
Stepanenko hedefini bulamadı. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Ay. Orada ayağına bastım ya.
Stepanenko İlerlemenin yolunu buldu. Kaba kuvvet işe yaradı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Dedim çalım edeceğim ama olmadı.
Two added minutes has been indicated.
Umut Meraş. Messi gücünü gösterdi. Enfes bir hamle. RONALDINHO şut çekiyor. Topa doğru bir şans daha.
Abi ya, abi ya. Abi ya, abi ya.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Everyone, please welcome the two sides.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi. Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Fenerbahçe ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Abi be.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Fenerbahçe güzel bir gün geçiriyor.
İşte şut!
Ve top boşta kalıyor. Bir kez daha.
Abi.
Kafa denedi ama olmadı.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Bu gol olsaydı iyi olurdu ya.
RONALDINHO kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
Abi geçmedi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Oha ya.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Ha valla.
İstediğini başaramadı. RONALDINHO tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Çok önemli bir müdahale.
Hı hı. Gitsene.
Yine ortaya doğru. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Abi ya pası vermedi ya.
Umut Meraş. Stepanenko.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Topa ilk kim yetişecek? Çok güzel oynadı. Ve top havada. Umut Bozok. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Başarabilir mi?
Ay yemedi.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Substitution on the field, number
Orası kesin.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
19. Coming on the field is number 8.
Alexander Arnold kısa oynuyor.
Abi ya.
Ani bir kontratak şansı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Tayfur Bingöl. Kane. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Oyuncular da
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Mbappe. Kane. Araya girdi.
abi ya.
Güzel hamle. Tayfur Bingöl. Tayfur Bingöl.
Mbappe. Bu sefer olmadı.
Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
<clears throat> Böyle sizler birer like yaparsanız çok çok
Substitution
Ard arda
sevinirim.
on the field.
oyuncu değişiklikleri geldi.
Number 88, number 40, coming on the field, number
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Abi çık da çık boşta.
15, Leo Dubois, number 7.
Evet, bu top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Fenerbahçe kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Emre Akbaba. Güzel bir fiziksel mücadele. Konate topu uzaklaştırıyor. Taç kullanılacak. Emre Akbaba.
Oo, benim pasım niye öyle gidiyor?
Thiam. Emre Akbaba. Alçaktan yol, son vuruş. Ve top ortada. Ah, büyük hata. Penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Bilerek olan bir penaltı değil.
Ve sarı kart alıyor.
Özellikle de bu noktada gerçekten düşüncesizce bir hareket.
Plase atmaya çalışıyorum ama
Ve kurtardı.
ay, atamazsınız.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Kaleciden muhteşem kurtarış. Psikolojik açıdan çok önemli bir ana şahit olduk.
Dur dur dur. Kendi şu an.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Kane. Ronaldinho pası yakalamak istiyor. Kurtulmayı baş... Ronaldinho! Sert bir vuruş. Gol!
Asana, asana, asana.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Tamam. Güvencemiz olsun da.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 87 minutes is number 15, Harry
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Kane.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. İsabetsiz bir pas.
Çok isabetsiz yapıyorum.
Stepanenko. Halil Akbunar.
2 added minutes has been indicated.
Yüksekten bir top. Ronaldinho pası kovalıyor. Kane.
Olmadı.
Evet beyler.
Maç sona eriyor.
2-1, 2-0,
Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.
2-0 attık. Birer like birer abone olursanız çok çok sevinirim. Yeni kartımızı gördünüz. O kartı asla değişmiyorum. O her zaman içinde olacak. Şimdi let's go. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.